Bir sınır ihlali söz konusu. Türkiye'nin de buna tepki göstermesi. E, çünkü defalarca sizin de söylediğiniz gibi daha önce de defalarca gerçekleşmiş ve bu bugünkü ihlalde de e, uyarılmasına rağmen e, Rus uçakları bu ihlali devam ettirmişler. E, dolayısıyla Türkiye'nin, yani Rusya açısından baktığımızda belki Türkiye ile ilişkilerini aslında bozmak isteyeceği bir ortam söz konusu değil. Çünkü Türkiye'de yakın ilişkilere sahipti. İşte ekonomik ilişkileri hem sıkı hem de e, siyasi olarak da aslında Rusya ile Türkiye yakın ilişkilere sahipti. Dolayısıyla böyle bir ortamda Rusya e, belki Suriye'deki varlığı bir bütün olarak Batı ittifakına karşı e, bu bölgede var olduğunu gösterme çerçevesinde gövde gösterisi olarak nitelendirilebilir ama özel olarak Suriye, Türkiye'ye karşı bir e, gövde gösterisi niyeti olduğunu çok düşünmüyorum dediğim gibi. Dolayısıyla bu bir şey olabilir. Yani e, yanlışlıkla yapılmış, hataen yapılmış bir ihlal de söz konusu olabilir ama Türkiye açısından baktığımızda sürekli tekrarlanan bir durum söz konusu ve uyarılara rağmen bu ihlal giderilmediği için Türkiye'nin daha önce e, ilan etmiş olduğu e, kurallar, kaldı ki burada angajman kurallarından da bahsetmeye gerek yok çünkü e, biliyorsunuz meşru müdafaa çerçevesinde, yani Türkiye'nin hemen sınırın ötesinde e, silahlı faaliyetlere katılan, orada saldırı faaliyetleri yürüten bu uçakların e, Türkiye hava sahasını ihlal etmelerine müsaade edilmemesi gerekirdi. Çünkü e, Türkiye üzerine, yani Türkiye o uçakların e, niyetini, o pilotların niyetini sonuçta bilemez. Belki Türkiye üzerinde de bir takım e, saldırılar gerçekleştiriyor, gerçekleştirme niyetinde olabilirler. Yani bunu e, böyle niyetlere sahip olmadığını bilemeyeceğimize göre e, bu tür e, ihlallere e, bir şekilde, kararlı bir şekilde karşı durması gerekirdi. Bir de bu işin aslında siyasi boyutu var. Yani siyasi açıdan baktığımızda yani Rusya'nın yaptığı şey, e, az önce söylediğim gibi Türkiye'nin burnunun dibinde Türk, e, Türkmenleri vuruyorlar sonuçta. E, ve bunu yaparken e, aslında bu ihlaller konusunda daha fazla dikkatli olmaları gerekirdi ama bu açıdan baktığımızda e, bu hassasiyeti zaten yani zaten Türkiye'yi siyasi olarak çok rahatsız edecek bir girişimde bulunuyorlar sınırın ötesinde. E, bunu bir de Türkiye'nin hava sahasını ihlal ederek yapmış olmaları e, kabul edilebilir bir şey değildi. Türkiye de ona göre bir reaksiyon gösterdi.